Ay, bir şey olmaz değil mi?
Olmaz evladım, olmaz. Getir şunu, getir. Getir getir. Sinan var ya Gülbin, bu yemeği yesin. İnan hiçbir kadına bakmayacak güzel yavrum.
İnşallah. Değsin bari. Tövbe tövbe.
Nasıl olmuşum baba?
Harika olmuşsun oğlum. Gömleğin falan çok yakışmış. Aynı artist gibisin ha. Sanki Brad Pitt'in Türkiye şubesi gibisin. <laughs> Kerata.
Yarın bütün kızlar bayılacak bana, değil mi?
Oğlum aklın fikrin kızlarda ya. Kime çektin sen bilmem ki.
Ay bil bakalım kime çekmiş Sinan. Bu ailede karı kız peşinde koşan kaç kişi var acaba?
Vallahi benim ailem çok namuslu, çok dürüst, çok asil bir aile.